Alo hayatım, nasılsın? Annemler nasıl? İyi, çok selam söyle. Nasıl olayım işte. Seni bekliyorum, özlüyorum. İyiyim ya. Ama deprem başladı. Şiddetli bayağı. Ya hayatım, hani sevgili vardı ya. Bana sorup duruyordun. Ben de arkadaşız diyordum ya. İşte onunla biz arkadaşız yani. Tekrar belirteyim dedim. Deprem de durdu bu arada. Çok şükür iyiyim, yaralanmadım falan. <laughs> Sevgili mi? Ne sevgili? Ya hayatım, bak bana güvenmeyi bir türlü öğrenemedin. Hala mı bu sevgili konusu? Bak depremden çıktım şurada. Travma altındayım. Sen bana hala sevgili diyorsun ya. Alo? Alo?